Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Battlegrounds oynayacağız. Şöyle ilk gidelim. Tuş rehberi açılı. Oyunu daha çok önce indirmedim. Daha yeniyim. O yüzden umarım adamlar içimden geçmez. Al lan şunu. Al lan. Al kafa kar topu. Al kafana kar topu. Aa, sen ne mi istiyorsun? Gel bakayım. Hop, siz bana mı saldırıyorsunuz? Gel o zaman. Gel. Gel. Sen gittin. Sen de gittin. Sen de. Sen de. Sen ne dansı yapıyorsun lan? İki yumruk salladım. Sana. Uçan yumruk. Uçan yumruk. Ver bakayım şu topu bana. Aha, kaleciye bak sen. Şöyle gidelim. Atlayalım. Ya Pochinki'ye mi bekleseydim? Abiciğim. Onun yaratık cezası. Ayaklara bak be. 46 numara. Yanardağı var. Şöyle inelim. Yandaki yere birisi daha iniyor. Ben hiç adamın inemeyeceğim yere inmek istiyorum. O. Burada ne var lan? Oo, silah. Al bakayım şunu.
Kuşatmalar. Oo. Al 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 al. Bakayım buralarda lootlayabileceğimiz bir şeyler var mı? Silahı, ikinci silaha geçelim. Ha, bu da pompalı. Okey, ben birinci silahta kalayım o zaman. Onu ben keskin nişancı silahı sanıyordum da. Adam. Adam gördüm ben. Abi ikinci silahımı bununla değiştireyim ben ya. Ben niye pompalı mermisi aldım lan? Ya bunun dürbününe niye gidemiyorum ben? Nereden geldin sen? Abi ben rütbem düşük. Benim böyle oyuncuların gelmemesi gerekiyordu ya. Benim rütbem düşük. Olamaz. Benim rütbem düşük ama ya. Böyle bir oyuncu gelmemesi gerekiyordu. Bu PUBG Battlegrounds'ta böyle değil mi ya? Neyse ikinci maça gidelim. Evet, şimdi ASMR yapacağım.
Yani. Daha görecek de öyle.
Abi adam maskesini çektiği şey yaptım.
Ha sen ne yapıyorsun birader? Ya hepiniz ayrı bir salaksınız ya. Burada dans ediyorsun. Dur ya, tek mesaj geldi bana. Oha, gönderdiği videoya bak. Anlayacağım. Arkadaşımın gönderdiği videoya bak ya. Video sırasında mı olur bu? Abi atla ya. Atla. Bak ya arkadaşım ya. Telefonuma drag click yaptım orada videoyu durdurmak için. Hop inelim. Viyo viyo viyo. Hop. Ah be. Ne yapmaya çalıştığımı anlayanlar. Bakalım. Uuu abi. Burası çok ballı. Oo burası ballı ya. O kadar ballı ki bura. Abi çok ballı bir mekana gelmişiz biz. Acaba pompalı mı alsam mı? Acaba neredesiniz? <clears throat> Her yerime bakacağım. <laughs> Her tarafıma. Adam gelirse fena sıçarız çünkü. Şurada kullanılabilen araba var, ona gideceğim. Abi her yere dikkatlice bakmam gerekiyor sırf. Abi bu niye buna geçtin? Sür kamyonet.
Gölgeyi arabaya benzettim ya. En azından da ha. Taş. Evet, taş. Gölgeyi derken taş buldum. Çok mu? Değil. Peki. Hayır. Abi ben böyle... <gasps> Aa, hayır. Hayır. Ne kadar malım ya. Cidden ben malım. Orada araba var. Varsa değiştireyim ya. Tamam. Daha güzel araba. Güzel araba. Çok lezzetli. Güzel arabayı ham yapabilirim. Ham ham. Alan nerede? Ya haritayı M ile açıyoruz. Bakalım. Hem alan burada. Ben neredeyim? Ben öldüm değil mi? Ben alandayım. Ben alandayım. Burada durarsam alanda olurum. Bir dakika ya. Alanın en ortasına gitmek istiyorum ben. Alanın en ortası nerede? Abi alanın en ortasına bak ya. Kırmızı olmuş. Mecbur gidemeyeceğiz alanın ortası. Ama yine ortalara gitmeyi deneyeceğim. Acaba PUBG'nin olduğu ülke neresi de böyle terk edilmiş bir yerde biz neden savaşıyoruz? Oyun alanı daralıyor. Aha, alanın ortasına gitmek için buraya gitmem lazım. Hay Allah kahretsin ya.
Yok abi ya. Ben çarparak öldüm zaten. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Çok fazla oynamayacağım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.